Marmara'da batan gemide can veren aşçı Zeynep Kılınç'ın mesajları ortaya çıktı. Bu işi kışın yapmayacağım, artık kararlıyım dediği anlaşıldı. Bu 3 kış oldu artık. Zaten kaç gündür düşünüyorum da kesin kararlıyım. Bayağı etkilendim. Yok, ben bu işi yapmayacağım. Aşçı Zeynep'le Kaptan İrfan Çiri arasında 4 ay önce geçti bu konuşma. 16 Aralık'ta da kötü hava koşulları nedeniyle konuşan ikili arasında şu diyalog yaşandı. Biz Gemlik'teyiz abi. Berbat bir hava var. Bugün gece kalacaktık, vazgeçtik. Yarına bakalım ama acayip soğuk. Genç kadının annesi Nilüfer Kılınç'sa gemi tamir de oldu, bakım da yapıldı. Böyle olacağını bilse durur muydu diye konuştu. Bu arada Marmara'da İmralı Adası açıklarında gemideki 4 kayıp denizciyi arama çalışması sürüyor. Cansız bedenine ulaşılan diğer personelin ise Hüseyin Tutuk olduğu belirlendi. Hüseyin Tutuk, gemi batarken o anları kayda alan son kişiydi. Cep telefonuyla çektiği ve eşine gönderdiği görüntülerde yardım çığlıkları duyulmuştu.
Allah. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi.